Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Beşiktaş'ta gerçekten de Trabzonspor maçı adeta bir can suyu oldu, öyle söyleyebiliriz. Çünkü hem üçüncülük sıralamasında Trabzonspor'un önüne geçti, hem de kendi evinde bir maç kazandı. 3 maç sonra bir maç kazandı, gol attı. Bütün bunlara baktığımızda Beşiktaşlılar adına güzel bir hafta sonu geçti diyebiliriz. Yani Beşiktaş taraftarı da bu hafta sonunu renklendirdi. Yani takımlarına bağlı olduklarını, takımlarının arkasında olduklarını tribünleri doldurarak gösterdiler. Bunu da özellikle söylememiz gerekiyor. Tabii ki şunu söyleyebiliriz. Beşiktaş taraftarı o desteğini veriyor ama bir yandan da şu transferlerin bir an önce bitmesini de istiyor. Onu da özellikle söylememiz gerekiyor. Şimdi Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir. Bunu bir not olarak paylaşalım ve sizlere teşekkür ederim. Transferlerden biri gerçekleşti. Svensson'un ardından Joe Worrall da geldi. Joe Worrall Nottingham Forest'in kaptanı. Zaten onunla ilgili bir video da yaptım ama hani bize bir iki cümle söyle derseniz onu da söyleyeyim. Mücadeleci, kayarak mücadele eden, hava toplarında etkili bir savunma oyuncusu. Nottingham Forest'te kaptanlığa kadar yükselmiş olması onun için önemli bir özellik. Bunu da söyleyebiliriz. Yani şöyle söyleyebilirim, savaşçı bir savunmacı olduğunu söyleyebilirim. Buradaki tek handikap 4 ay sonra ayrılacak olması. Çünkü oyuncuyu zaten Sheffield United alıyordu. Son anda bir problem çıkınca aslında biraz da kızdı oyuncu. Çıkınca Beşiktaş'ın teklifini değerlendirdi ve Beşiktaş'a geldi. Hamle zamanlaması doğru. Bloklamaları iyi yapıyor, kayarak müdahaleleri yerinde, fuleli, uzun boylu bir oyuncu olarak dikkat çeken bir savunma oyuncusu. Bir de kararlı bir tutumu var, onu da özellikle söyleyelim. Yani pozisyonlardaki kararlılığı da çok değerli. Bundan sonra neye bakacağız? Bundan sonra Beşiktaş'ta diğer noktalara bakmamız lazım. Çok fazla maçta kalmak istemiyorum. Çünkü maçta kalsak karşımıza Semih Kılıçsoy, Semih Kılıçsoy, Semih Kılıçsoy çıkacak. Gerçekten de mükemmel bir başlangıç yaptı. Krizi fırsata dönüştürdü. Aldığı fırsatı çok iyi kullandı. Ben Feyyaz Uçar'ın sözlerine tamamen katılıyorum. Feyyaz Uçar diyor ki onu burada çok fazla tutamayız diyor. Gerçekten de Avrupa'ya en kolay uyum sağlayacak genç oyuncumuz olarak görüyorum. Çünkü çok güçlü, kuvvetli, mücadeleci. Hani özellikle ikinci golde topu nasıl söküp götürdüğünü de Bunun bir kanıtı olarak ortaya koymak isterim. Sağıyla, soluyla, iki ayağıyla da top kullanabilen bir becerisinin de olduğunu attığı gollerde net bir şekilde gözlemledik. Ben Feyyaz Uçar'a katılıyorum. Hem milli takıma seçilecektir hem de bir yandan da Avrupa'da çok kolayca kendisine yer bulacaktır. Beşiktaş 20-25 milyon euroyu şimdiden cebine koymuş görünüyor. Sezon sonunda verir. Muhtemelen öyle olacaktır. 20-25 milyon euroluk bir kapital elde edecek Semih Kılıçsoy'da. Evet, şimdi şöyle devam edelim. İsterseniz Feyyaz Uçar'dan başladık. Oradan devam edelim. Ghezzal'la ilgili bir açıklama yaptı. 3 sezon için 60 maç anlaşması yapılmış. Her sezon 20 maç ve 45 dakikanın üzerinde. Eğer bunu gerçekleştirirse sözleşmesi uzuyor diyor. Tabii bu noktada da hocaya bırakıyoruz işi diyor. Bana kalırsa yani bu noktaya bir şekilde engel olmak lazım. Çünkü yani Ghezzal'ın kalitesini kimse tartışmıyor ama eğer sözleşmesi uzarsa unutmayın ki bir yabancı kontenjanınızı belki de sakatlanma ihtimali her daim yüksek olan bir oyuncuya bağlamış olacaksınız. Onu özellikle söylemek istiyorum. Yani bu benim naçizane görüşümdür. Tabii katılan olur, katılmayan olur. Eğer katılmıyorsanız da hayır Ghezzal bizde mutlaka kalsın diyorsanız bu videonun altına da yorum yaparsanız onları okurum ve bir sonraki videoda da kullanmaya çalışırız. Onu da özellikle söyleyeyim. Hemen Hasan Arat'la ilgili cümlelere geçeceğim ama o transferle ilgili olduğu için bir iki tane küçük notum daha var. Onları da ekleyeyim, ondan sonra geçeyim oraya. Beşiktaş 6 sezon sonra Trabzonspor'u yendi kendi evinde ve 4 beraberlik 2 mağlubiyeti vardı ya da 6 sezon sonra dediğimiz işte yani 6 maç oynamış, bunları kazanamamıştı. Bir kazanma sevinci yaşadı. Tabii Trabzonspor'un da içinde bulunduğu durumun ne kadar olumsuz olduğunu da söylemek lazım. Sevinmek lazım ama yani bununla yetinmemek lazım. Öyle söyleyeyim. Şimdi Antalya Spor Kupa maçı var. Oraya hazırlanmaya başladı Beşiktaş. Onu söyleyelim. Bu noktada gerçekten de hem Antalya Spor maçı hem lig maçı bir anlamda bir ivme yakalamak istiyor Beşiktaş. Bakalım onu başarabilecek mi diyelim. Ve artık transferde son 4 güne girdik. Bu 4 gün içerisinde transferleri gerçekleştirecek mi ona da bakalım. Şimdi önce bir kere Beşiktaş'tan Emrecan Bulut ki büyük umutlarla gelmişti, sol kanat oyuncusu. O ayrıldı. Ümraniyespor'a kiralık olarak gitti. Fazla yer bulamadı kendine ki Şenol Güneş döneminde transfer edilmişti. Alt ligden gelen bir oyuncu ama olmadı. Onu özellikle söyleyelim. Ama belki de gittiği yerde daha verimli olacak ve daha sağlıklı bir şekilde, daha güçlü bir şekilde geri dönecektir. Bir olumsuz transfer haberi var. Ondan da bahsedeyim. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Olumsuz transfer haberi Renato Sanches'ten. Aslında Beşiktaş taraftarı da Renato Sanches'e çok fazla sıcak da bakmıyor. Onu da özellikle söyleyeyim. Sakatlıkları nedeniyle ama Daniele De Rossi Roma Teknik Direktörü sakatlığının düzeldiğini ve oynatmak istediklerini söyledi. Yani evet, koruyarak onu oynatacağız dedi. Demek ki yararlanmak istiyor ve hatta şöyle bir açıklaması da var. Şu anda iyi durumda diyor Renato Sanches. Renato Sanches'i kim istiyor? Net bir şekilde söyleyebiliriz ki Santos istiyor. Santos'un istediği bir oyuncu olarak yazabiliriz. Ama Santos sadece onu istemiyor. Orta alanda 3 oyuncu var. Yani bu Renato Sanches'in dışında onlardan bir tanesini transfer etmeye çalışacak ön libero olarak diyorum. Onun dışında ki oyunculardan da bahsedeceğim. Onu da özellikle söyleyeyim. Evet, ön libero olarak gündeme gelen 3 isim. Bir de 10 numara var. Onlardan bahsedeceğim. Beşiktaş transferde hareketli günler, hareketli saatlerde yaşıyor. Onu da söyleyelim. Bir atağa kalktı desek yanlış olmaz. Şimdi Hasan Arat'ın açıklamaları var. Ondan bahsedelim. Hasan Arat diyor ki Seko Fofana'yı bize teklif ettiler. Maaş olarak 6,5-7 milyon euro maaş istedi. İkincisi Nemanja Matic ki yani oldu bitti denilen oyuncuydu. 10 milyon euroya gitti diyor Nemanja Matic. Biz yani bu rakamı veremeyiz diyor. Ekitike ile ilgili biliyorsunuz bunu size paylaşmıştık ve o günlerde de işte söylüyorsunuz ama çıkmıyor. Bakın dikkat edin, Ekitike konusunu başkanın gündeminde olduğunu başkan bir şekilde anlatıyor. Diyor ki yani bizim gündemimizdeydi ama 30 milyon euro gibi bir rakamdan bahsedildi diyor Ekitike'nin opsiyonunun. Yani bunlarla bizim baş edebilmemiz mümkün değil. Kaldı ki baş etmeyeceğiz de diyor. Ne diyor? Panik transferi yapmayacağız diyor. Aslında tabii bu başkanların çoğunun söylediği cümledir. Ahmet Nur Çebi de benzer cümleler kullandı. Panik transferi yapmayacağız diye. Trabzonspor da kullanıyor, Ertuğrul Doğan da. Ama panik transferi yapmayın. Ama bu konuda hazırlıklı olun ve panik olmadan transferi yapın. Şu anda Beşiktaş takımının taraftarı bunu istiyor. Onu özellikle söylemem gerekiyor. Ama Hasan Arat'ın sözlerini de sizlerle paylaşmış olalım ve gelelim şu 3 oyuncuya. Şimdi bunlardan bir tanesini Santos çok istiyor. Fernando Santos'un istediği oyuncudan bahsediyoruz. Jelar diyelim. Artık okunması gerçekten çok zor. Jelar, Sasa Dzjelar, öyle söyleyelim. Sırp orta saha ön libero oynuyor. CSKA Moskova'da Sırp milli takımında da 3 maç oynadı ve 3,5 yıllık bir sözleşmeyle alınmak isteniyor. Bu sezon 21 maç oynadı. Golü asisti yok. 1836 dakika sahada kalan bir orta saha. Jelar, Sasa Dzjelar diyelim. Öyle bir kez daha söyleyelim. Sınav gibi gerçekten ismini söylemek. Buraya geldiğinde daha kolay bir yöntem buluruz herhalde. Dzeko gibi. Bunu da Dzjelar diye söyleyebiliriz. Evet, gelelim ikinci oyuncuya. Birinci bu. İkincisi kim? Carvalho. Carvalho ile ilgili gelişmeler yine Santos'un en çok istediği ön libero. Ama maaş konusunda anlaşamıyor Beşiktaş. 3,5 milyon euro maaş istiyor. Beşiktaş 2 milyon veriyor. Bu sezon 17 maç 3 asistle oynadı. Bakın buralarda işte takılıyoruz. Yani hangisi en verimliyse bir oyuncuya verin. 3,5 derse 3 verin, alın. Yani bir oyuncuya diyorum. Yani bütün oyunculara böyle bol keseden dağıtmayın ama bir oyuncuya verin ki geleceğinizde sıkıntıyı ortadan kaldırabilirsiniz. İkinci oyuncu buydu. Üçüncü oyuncu da yine Porto'nun Sırp oyuncusu, ön liberosu Marko Grujic'ten bahsedelim. Marko Grujic de 13 maçta bir asisti var. Şimdi kiralama teklifi yapıldı bu oyuncuyla ilgili olarak. Tabii bu da yine Santos'un tanıdığı oyunculardan bir tanesi. Son olarak hepinizin merak ettiği işte bir yıldız vaadi vardı ya, o yıldız kim diye. O yıldızla ilgili çalışmalarda adres Brezilya'ya gitti, Sao Paulo'ya. Futbol direktörü Sao Paulo'nun Carlos Belmonte diyor ki biz James Rodriguez'le ayrılıyoruz. Yani takımdan ayrılabilir diyor ve Brezilya basını da en güçlü adayın, transfer edecek en güçlü adayın Beşiktaş olduğunu yazıyor. James Rodriguez olur mu? Yani eğer komşuya gelip oynadığına göre burada da oynayabilir James Rodriguez. Ama verimli olur mu? Bu noktada ciddi manada sıkıntılar yaşadı Beşiktaş. Oraya aldığı oyuncularda. Bu noktada iyi bir sentez, iyi bir analiz yapıp ondan sonra transfer etmek daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.